Odin, Odin mitolojisini kaldığımız yerden devam edelim biraz. Odin mitolojisini, İskandinav mitolojisindeki Odin'in hikayesini İstanbul'da e, Hayri ve Süleyman olarak adlandırıp siyasi olaylar ve işte askeri olaylarda rüya çarlarıyla oyunlar başlatıyorlar. Tabii oyunları başlattıkları zaman işte psikoloji bozuluyor. Psikolojiden sonra hayat bozuluyor. <clears throat> Hayat bozulduktan sonra işte iş, aşk, aile hepsi kayboluyor. Hepsi bozuluyor bu oyunlarla. Ve sizi ölen ünlülerin organlarına bile bağlıyorlar ki bu Odin'i, Odin'in gözünün e, şey kör kuyusunu büyütmek için. Yani bu Odin'in gözünü kör kuyuya bağışlayıp da bilgi sahibi olması diye bir olay var ya. Ölen ölen ünlüleri bile, ölen ünlüleri bilim adamlarına kadar işte İstanbul'da işte bu solucan delikleri tarzında işte zamandan zamana değil de olmuş olayların bıraktığı izleri takip eden belli işte sistemler olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ya birkaç tanesiyle karşılaşmış olabilirim ya da olmayabilirim ama böyle bir şeyler var. Eski videolarımda biraz bunlardan bahsettim. Ve bunun için onlara da bağlıyorlar ve daha çok işte sizi tehlikeye ve daha kötü rüya ve ruh hallerine sokuyorlar. Ve soktukları ruh hallerinden sonra hayatınız yaşanmaz bir hale geliyor. Ve bu durumdan sonra da işte iyice hayatınız karma karışık oluyor. Ve işte ben mesela kendim şahsım çok o kadar karıştı ki her şey. Siyaset, aile, bilmem ne, ailemdeki herkes işte işte itemler, onlar bunlar, arkadaşlarım, iş çevresi falan o kadar birbirine karıştı ki. Aldım cebimde yüz lirayla, yüz T L ile Gürcistan'a gittim, bir sene kaldım. yüz lirayla çıktım. Yani o kadar bunaldım. Ne para ne başka bir şey. İşte bu Odin'in felsefesi gibi birkaç tane daha oyunları var. Bunlarla kendilerine kurdukları cennetler var. Bu cennetlerin içerisinde bu cennetleri korumak için sizin e, kanınız, etiniz, dünyanız, yaşantınız, e, bunları e, şey gibi, vampirin kan emdiği gibi diyeyim, emiyorlar böyle. Kullanıyorlar bu. Yaptıkları iş biraz buna dönüşüyor. İşte bahsettikleri algı operasyonları işte ya da bahsettikleri farklı olayları farklı farklı görüyorsunuz, farklı farklı değerlendiriyorsunuz ve yaşadığınız hayattaki tanıştığınız insanları, karakterlerin hepsini her adımda hayat, hayat <clears throat> hayatınıza <clears throat> hayatınıza dahil ederek devam ettiriyorlar. Yani bu dahil etti, dahil ettirdikleri kişiler artık bitmiyor ve hani Gürcistan'da yüz lirayla gidip işte sokakta kaldım. Oradan İran'a gittim. Oradan Azerbaycan'a gittim. Azerbaycan'dan İran'a geldim. Baktım gene olmuyor. Gene durmuyor sistem bir şekilde. Gene sistemleri devam ediyor. Gittiğim tekkeyi ortak yaptıkları gibi farklı yerleri de ortak yaptılar. İstanbul'da bu sistemin içerisine düşürdükleri iki tane yer var. Bir tanesinde ilk e, tezgahta çalışırken, e, ustalık yaparken bir tanesi Ağaoğlu Çarşısı. E, burada ilk işte kulaklarımda bir şeyler hissetmeye başladım. İlk burada düşürdüler. Daha sonra Mermerhan var. Mermerhan'da e, işte e, işte e, şirket kurduğum yer orada, daha sonra Tavuk Pazarı İstanbul'da. Orada daha sonra başladılar ve bu kurdukları sistem bir şekilde bitmedi. İşte bu e, engelli vatandaşlardan aldıkları, işte bu daha sonra başlattıkları mitolojik olaylar, kahramanlar devamlı değişmeye başladı. Mesela bu kahramanlardan bir tanesi Kel Budist adam oldu. Kel Budist adam e, döndü e, Rabia'ya. Rabia döndü işte e, e, işte e, işte Azrail çarlarını oynamaya. Azrail döndü işte Kont Drakula'ya. Kont Drakula'dan işte Notre Dame'ın sadığına, Notre Dame'ın sadığından işte İstanbul'da e, Amerika e, menşeli oyunlardan bahsedeyim. İşte ırk oyunları başlattılar. Irk oyunlarında işte siyah ve beyaz oyunları başlattılar ve bu Yin Yang diye Blogger'daki yazım var. Türkiye'dekiler okuyamadıklarından bahsediyorlar. E, belki ne, belki oranın sunucusu artık yani Moskova'ya izin vermiyor, Rusya'ya izin vermiyor olabilir. Ve daha sonra bu yaş, bu olan olaylar birbirini takip etti, takip etti, takip etti. Belli bir yerlere, belli bir artık sabır taşmasına geldi ve e, beynimi delen insanlar bana şunu söylüyorlar. Diyorlar ki sen bu sistem içerisinde daha ne kadar devam edebileceksin? yirmi dört saat hiç susmadan konuşuyorlar. Bir tek kendim konuşurken e, işte farklı şekilde konuşmak, konuştuğum kelimeleri değiştirecek kıvama getirinceye kadar bu tecridi uyguluyorlar ve diyorlar ki beynimi delen insanlar diyor bunu. Daha ne kadar bu şekilde yaşayacaksın diyorlar. Yani artık kendileri bile tahammül edemiyor ama onlara kurdukları sistem, onların işte yaşadıkları bu, bu Valhalla cennetindeki sistem o kadar onların hayatına o kadar adapte olmuşlar, o kadar güzel yaşıyorlar ki, o kadar işte o kadar rahat hayatlarını yaşıyorlar ki başka bir insanın işkence çekmesi ya da hayat haklarına mücadele etmeleri artık umurlarında ve hiçbir şekilde şeylerinde değil. Geçen konuşurken işte geçen beynimde konuşurken işte bahsediyorlar, bahsediyorlar, bahsediyorlar falan. Yani işte ne işte konu bulacaksın, ne yapacaksın gibilerinden konuşurken bahsettiğim, açtığım konulardan bir tanesi Afrika'daki ağaçlar.
Yani hiçbir konun yoksa, hiçbir şeyin yoksa bunlar adına çalış, bunlar adına konuş, bunlar için bir şeyler yap. Bunlar için bir çözüm üret, bunlar için düşün. Yani bu sistemde tecrit altında tutarak insanların beyinlerini işte eşitledikleri telefonlarla, telsizlerle konuşarak işte bu o Valhalla cennetlerini yaşayarak kendileri bir şekilde bu olayları yaşayarak yaşadıkları olayda Afrika'daki insanları düşünecek hallerini olduklarını pek tahmin etmiyorum. Çünkü ellerinin altında bu işkenceleri bilerek çektirdikleri insanlar var. Ve bu işte Türkiye'de bu, bu olayları yaşadığım yer, bu olayların içerisine attıkları yer kapalı çarşı gibi bir yerde yetiştiğim bir ortam, bir mücevher, bir işte imalat bir ortamında bunu planlayıp tasarlayıp bu böyle olayların içerisine atıyorlar. Yani düşünün, böyle bir olayda böyle bir işte yüz T L gibi bir parayla bir sene yurt dışında yaşıyorsunuz. Düşünün artık yabancı dil bilmeden ve yabancı dil öğrenmeme de izin vermiyorlar ki olayların içerisinden çıkmayayım. Kendi kurdukları cennetleri bozulmaması için yabancı dil öğren, öğren, öğreneceğim diye on altı sene sonra girdiğim kursu kurstakilerin beyinlerine kadar yaktılar. E, o dinle ilgili daha ileriki